Arkadaşlar selam, yeni video hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kardeşimden kaçacağız. Çok alakasız bir numara. Ay video biliyorum. Eyüp. Eyüp gel, seni göstermiyorum şimdilik. Maç başladı. Kenan kaçtı. Kenan. Beni bu odada bulur. Ben nereye saklansam şimdi? Bu arada diğer kuzenim de uyanmış. Eflin adı. Anlayan anladı hocam. Telefonu bulması imkansız. Bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Bakalım Eyüp buradan geçecek mi? Merhaba. Arkadaşlar merhaba. Yüzüm bu. Merhaba.
Hayır, buraya gel. Hayır, onu çıkarma. Hayır, Kenan sen oradan çıkarmış. Al onu. Elinden al. O çok tehlikeli. Gel anneciğim gel bak. Kardeşine gel gel. Emzik verelim gel. Eyüp. Eyüp.
Eyüp. Eyüp ben kaçırıyorum. Arkadaşlar şu anda Eyüp nerede ben bilmiyorum. Eyüp şurada bakın arkadaşlar. Şurada. Hemen şöyle arkadaşlar kaçıyoruz. Arkadaşlar şimdi şey buraya koyuyoruz. Anneannem de burada arkadaşlar. Tabi anneannemi şimdilik göstermiyorum. Tamam anneanne. Evet, anneanne uyarısı hemen verdi. Eyüp. Eyüp şu anda bana bir dokunduğunda video bitebilir arkadaşlar. Burada da Eyüp'ün mis gibi topu var. Ben az önce video dışı rövaşata çektim. Şut çekeyim mi la? Heh. Şutuna. Hemen şöyle. Hayır. Eyüp, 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 Eyüp. Topu topla Eyüp kurtuldu. Şimdi buraya telefonu buraya koyuyorum arkadaşlar. Buraya içine koyuyorum. Bakalım bulabilecek mi? Arkadaşlar birkaç dakika siz burada bekleyeceksiniz. Ben Eyüp'ü oyalayacağım. Eyüp misin abi? Ay, Eyüp'e dokunamam. Ben telefonu buradan almam lazım arkadaşlar. Efsane bir video olur inşallah. Böyle gerçek hayat videolarını istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar böyle yengemgile geldik. Anneannemgile pardon. Şu an şurada kuzenim Eyüp var. Hemen şurada poposunu gördüm. Tövbe estağfurullah. Hayır, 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 hayır. Eyüp bana biraz dokun, bir kere dokunursam video bitiyor.
Kaç, kaç. <laughs> Kaçtım.
Eyüp.
Hedef Eyüp'ün kameraya ulaşması ve dodge'ladım. Şimdi kamerayı saklayacak bir şey bir yer bulmam lazım. Hayır. <laughs> Ya hayır. Hayır arkadaşlar. Eyüp şu anda burada. Ben buradan. Hayır. Hayır. Eyüp bana bir kere dokunursa videoyu kaybediyorum. Koş.
Eyüp. Kenan ne yapıyor?
Kapıyı açtı, bana geliyor. Şu anda Eyüp'ün gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Kamerayı şimdi buraya koyacağım. Gidiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar Eyüp orada kuzenim hepsini seviyor, diğer kuzenimi. Ve ben şimdi hemen gideceğim. İnşallah Eyüp'e yakalanmam.
Selam canım.
Hop, dayım oradaydı.
Eyvallah, sağ ol.
Ve Eyüp, Eyüp bay bay.
Kardeşim ne yapıyormuş bak kardeşim.
Eyüp geliyor, Eyüp geliyor, Eyüp geliyor, Eyüp geliyor.
Sen ne yapıyorsun?
Hemen şöyle koyayım. Nereye koyabilirim? Eyüp'ün mama sandalyesine. Evet. Ben Eyüp'ün şeyimi koydum. İnşallah Eyüp alıp kaçırmaz.
He?
Geliyor. Ay, kamera düştü. Hemen şöyle. Şimdi buraya koyacağım. Merhaba Eyüp. Evet arkadaşlar, kamerayı alıyoruz ve devam ediyoruz. Yüzünü gösterdim ama. Gel. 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 Düşeceksin abi, <laughs> düşeceksin. Eyüp kapıyı bırak, Eyüp kapıyı bırak, Eyüp alın. Arkadaşlar belki partide paralar da burada arkadaşlar. Eyüp beni yakalarsa paraları ona vereceğim. Bizde kurgu yok aga. Bizde kurgu yok.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çünkü arkadaşlar bayağı yoruldum.